Bora ile Batu'nun büyük bir ailesi varmış. Bora robot yapmayı sevdiği için evdeki bütün elektronik aletleri inceliyor, kardeşi Batu'ya anlatıyormuş. Batu da bunları dinledikçe daha çok merak ediyor, okuyor, araştırıyormuş. Bazen koşa koşa ailesindeki herkese sorular soruyormuş. Bu sevimli araştırma, okuma, öğrenme zincir halkasını aile daha önce Bora'dan bildikleri için onlar da bir şeyler okuyup, araştırıp öyle cevaplar vermeye çalışıyorlarmış. Bora okulda öğrendiği kodlamayı büyük bir hevesle gelip Batu'ya anlatıyormuş. Ona farklı farklı robot resimleri çiziyor, kablo bağlantılarını, lambaların özelliklerini, cipleri, daha birçok öğrendiği şeyleri anlatıyormuş. Yine böyle güzel bir günde Bora okuldan büyük mutlulukla koşa koşa eve gelmiş. Öğrendiği robot çizimini Batu'ya anlatmış. Batu ile robot çizmeye başlamışlar. Robot resmini büyük heyecanla dedesi ve babaannesine göstermişler. Dedesi ile babaannesi tebrik etmiş, başarılarının devamını dilemişler. Öğretmenlerinin de desteklediği Bora ve Batu kardeşler bu yeteneklerini geliştirerek okullarında başarılı öğrenci olmuşlar. Bu başarılarını üniversite yıllarında da devam ettirmişler. İkisi de birer mühendis olmuşlar. Bora robotik kodlama mühendisi, Batu da elektrik elektronik mühendisi olmuş. Farklı meslekler için birçok robot tasarlayıp geliştirip yapmışlar. Evet, Bora rüya görmüş ama bu rüya Bora'nın çok hoşuna gitmiş. Gerçekleştirmek için de çok gayret edeceğine kendi kendine söz vermiş.